Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı kutluyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Yılbaşını kutlayacağız. Biraz hazırlıklar yaptık. Kutu oyunları oynayacağız. Kutu oyunlarımızı hazırladık.
Arkadaşlar size defterimi gösterebilir miyim?
Hediyelerimizi açacağız. İnci hediyelerimizi de açacağız bak. Biraz sonra videoda hediyelerimizi açacağız.
Aa! Arkadaşlar.
Masamızı da hazırlıyoruz. Birazdan abur cuburlarımız gelecek. Annen hazırlıyordu galiba. Bakalım mı bir? Neler hazırlamış?
Arkadaşlar bakın defterime.
Ne bu? Ne defterin?
Yılbaşı defterim.
<laughs> İnci biraz hasta oldu. Sesi biraz boğuk çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İnci ne yapacağız? Bir anlat bakayım arkadaşlara bugün.
Aa durun, bir şey buldum. Yiyecekler yiyeceğiz. Şarkılar açıp dans edeceğiz. Hediyelerimizi açacağız.
Kutu oyunu oynayacağız.
Oyunu oynayacağız. Ve bunları sizlerle birlikte yapacağız hepsini.
Evet, bir şeyi unuttun. Ne izleyecektik?
Bu seri yılbaşı bölümü.
Yılbaşı macerasını izleyeceğiz.
Hayır, film izleyeceğiz de dedim ya.
Evet işte yılbaşı macerası bu devre.
Onu demiştim.
Gel bakalım annen ne hazırlık yapmış bir bakalım İnci.
Bakalım bakalım.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar ben bir tanesini ben kendim hazırladım. Bakın.
İnci jelibonlarını hazırlamış.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Başka neler var? Çikolatalarımız, cipslerimiz, çiğ köfte, içeceklerimiz.
Gofretlerimiz. Gofretlerimiz.
Neler neler hazırlamışız İnci.
Kolalarımızı içeceğiz.
Evet.
Ben de içeceğim.
Evet, sen de içeceksin.
Ama
Yılbaşı şapkalarımız da burada İnci.
hatta sıcak çikolata da var.
Sıcak çikolatamız bile var İnci.
Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Bir dilim helva. Tam,
Başka nelerimiz var?
tam bir çikolata.
Hı hı. Takvim çikolatamız da var.
Cipsimiz.
Brownie'ler falan filan.
Cipsler. Şaraplar.
Şarap değil o içecek.
En sevdiğin şeyler geldi.
Pastırma ve kavurma.
Pastırmalar.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu yılba bu Migros'ta satılan bir içecek, simli böyle çeviriyorsun.
Şarap gibi.
Simleri böyle akıyor içine. Sonra
Şaraba benziyor arkadaşlar.
birazcık.
Anne meyveleri hazırlıyorum İnci.
Havu.
Annem de havuç soyuyor bu arada. İnci. Biz masayı hazırlayalım. Sonra videoya devam edelim.
Tamam. Bye bye. Şimdilik de.
Hazırlıklarımız tamam arkadaşlar.
Yes, yes, yes.
İnci, hazır mısın yeni yıl kutlamaya?
Hazırım.
Zaten çok az kaldı on ikiye.
iki bin yirmi beş hazır mısın? İnci yedi yaşına girecek.
Wow.
Birinci sınıfa başlayacak. Değil mi?
iki bin yirmi beşteyiz zaten.
Hayır, iki bin yirmi dörtteyiz.
Hayır, iki bin yirmi dörtteyiz.
iki bin yirmi beşe giriyoruz bugün.
iki bin yirmi beş yılına giriyoruz yani.
Bir yaş büyüyeceğiz yani. <laughs>
Yedi yaşında mıyım?
Evet. Hayır.
Hayır, şu an değil. iki bin yirmi beşin Haziran ayında yedi yaşına gireceksin.
iki bin yirmi beş.
Ne zaman gelecek?
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. altı ay sonra. Yani altı ay. Her ayda otuz gün var. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen gün sonra.
Altı ay demek biz seksen gün daha mı bekleyeceğim?
Evet.
Evet.
Aynen.
İnci, abur cuburlar tamam. Çok güzel görünüyor masa. Ben en çok şunu merak ediyorum İnci.
Ben de.
Onu sütün içine katıyormuşuz.
Hop, sütün içine mi?
Evet. Sütü ısıtıyorsun diyor.
Nasıl yapacağız İnci?
İnci anlasın. İnci biliyor.
İstediğimiz bir içeceğin üstüne koyacağız onu.
Ha.
Ondan sonra sıcak su ekleyeceğiz üstüne. Sonra iki üç dakika bekleyeceğiz, oluyor o.
Sıcak su mu süt mü?
Süt.
Süt. Ya da sıcak su.
O zaman süt mü hazırlayacağız şimdi?
Evet.
O zaman sütü hazırlayın.
Hazırlayalım mı hemen?
Bence hazırlayın.
Tamam.
Bunu içine atalım, bir deneyelim.
Tamam. Arkadaşlar iki üç dakika mola veririm çünkü onda olmasını bekleyeceğiz.
Biraz sütün ısınmasını bekleyeceğiz.
Bir de iki üç dakika bekleyeceğiz ya.
Isınmadı mı süt İnci?
Isındı. Anne.
Daha kaynamadı ama. İyice üstünden dumanlar çıkması lazım böyle.
Evet arkadaşlar şimdi duman çıkmasını bekliyoruz.
Dumanları bekleyeceğiz. Tadına bakıyoruz. Sütün yarısını içiyoruz. <laughs>
E sütün yarısını içtin İnci sen.
Oh.
Nasıl olacak bu iş?
Çok güzel, ne yapabilirim ben?
Oh.
Ne ne diyor?
Ben en çok hediyemin ne olduğunu merak ediyorum arkadaşlar.
Ben, ben artık arkadaşlar.
Acaba ne var?
Sen izlemedin mi videoyu?
Ben izlemedim. O videoyu izlemedim. İnci uyanıklık yaptı.
Aa.
Hediyesini merak etti, izledi. Ben hediyemi çok merak ettiğim için izlemedim.
<laughs> O videomuzun adı neydi?
Gerçekten izlemedim. Çok dürüst davranıyorum.
Artık sesler çıkmaya başladı.
Yeni yıl için arkadaşlar A V M'ye gitmiştik. Süs falan almak için. O videoyu İnci hemen izlemiş uyanık.
Ve
Görmüş hediyesini.
Hayır, sabah saat onda video yüklendi arkadaşlar. Cem o arada uyuyordu. Ben mutfakta kahvaltı hazırlıyordum. Bana bildirim geldi. İnci Mira T V'de yeni bir video yayınlandı dedim. İnci video yayınlandı dediğim dakikada İnci şimdi hediyemi görebilirim dedi.
<laughs>
Bir koştu içeriye. <laughs> Uyanık çünkü.
Çok uyanıksın ha.
Önceden planlamış bunu.
Ben de videonun editini yaparken gördüm. Bir tek sen görmemişsin hediyeni.
Bir tek ben görmedim. Bir tek bana sürpriz olacak o zaman.
Evet. İnci, arkadaşlara söyleyeceksin mi, videodan mı göstereceksin?
videoda göstereceğim.
E şaşkın, zaten diğer videoda gördüler. <laughs>
Şu an görmeyen tek kişi benim galiba.
Evet.
Arkadaşlar da gördüler.
Tüm arkadaşlar da gördü. Ben de gördüm. İnci de gördü.
Dumanlar çıktı. Bence artık bu süt hazır.
Tamam, bence de hazır.
Bardaklarımıza bırakabiliriz.
Bardaklara koy. İnci sen neye bakıyorsun?
Ama bu, bunda daha çok var, bunda.
Hangisine daha çok var ona mı bakıyorsun?
Aha, bak ne.
E sen zaten yarısını içtin sütün.
Arkadaşlar ben çok merak ediyorum, hemen deneyelim.
Diyoruz.
Hadi deneyelim.
Eline dikkat et anneciğim, yapma.
Ben de hemen geçeceğim.
Hadi yerine. Fırla.
Ve hemen açıyorum.
Ağacımız nasıl görünüyor?
Ay ben bakalım.
Ya şu diğeri yanmıyor ya Demet. Diğer ışık.
Benim istediğim yıldızı alamadık.
Bulamadık ki alalım.
Hani ben, hani ben burada mıydım, orada mı? Bu benim mi? O benim mi?
Bu senin.
O zaman ben de bunu tripoda koyayım, geleyim.
Evet.
Ben de geldim arkadaşlar.
Al anne.
Hello.
Benimkini de alabilir miyim?
Al baba.
Teşekkür ederim.
Benimki,
Ne olmuş?
Evet.
benimki biraz yamuk ama bu ver.
<laughs> Bana biraz yamuk olanını vermiş İnci arkadaşlar.
Ama fark etmez.
<laughs>
Ay ben içinde ne olduğunu da çok merak ediyorum.
Bunun mu?
Hı hı.
Ya ben aslında kırıp mı yesem ya?
Hayır baba.
Aha. Arkadaşlar içinde marshmallow var. Görebiliyor musunuz?
Başka bir şey dileseymişim olacakmış ben sana.
<laughs> Bırakır mısın marshmallow'umu? İçine mi atıyorum direkt? Böyle mi oluyor? Emin miyiz böyle olduğundan? Hop.
Ben de atıyorum arkadaşlar. Evet. Attım. Hop karıştır.
Benim diğer çikolatalarım.
Karıştır.
Hmm, karıştır, karıştır, karıştır.
Bir şey diyeceğim.
Cem.
Bunu bence biz bir şeyin içine koyacaktık. Sütü üstüne dökecektik yavaş yavaş.
Anne açıldı.
Benimki de.
Tamam, mumları yakmadık. Mumlarımızı yakalım.
Karıştır Allah, karıştır. Karıştır Allah, karıştır. Bir sağa bir sola karıştır, karıştır, karıştır. Tadına bakmak istiyorum hemen.
Anne vallahi anne ya.
Bakın size kimi getirdim.
Köfte.
Köftecik geldi arkadaşlar. Merhaba.
Ben tavsiye etmiyorum.
Beğenmedin mi? Ben bir bakacağım şimdi tadına.
Şöyle çikolatasını yiyeceğim. Boşa gitmesin bari. Mideme gitsin.
Köftecik, köftecik. İnce, köfteye de bir şeyler verelim.
Minnoş minnoş verdik.
Ne yesin?
Şey marshmallow vereyim.
Köfte, hoş geldin.
Ay yok ya da.
Köfteye bence şöyle bir parça kavurma verelim.
Al köfte.
Kavurma verelim bence de. Onu yiyeceğini zannetmiyorum.
Bayılır.
Köfte, kavurma ye, kavurma ye. Hmm.
Köfte küsmüş gibi davranıyor.
<laughs> Köfte, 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 köfte.
Al bakalım köfte. Al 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 al.
İlgilenmiyor şu anda.
Al dedim sana, al al al.
Sen ne istiyorsun? Şurada dur bakayım o zaman sen biraz.
Bakın arkadaşlar ben bir güzel yettim.
İnci marshmallow tadı nasıldı?
Ben tadına bakamadım daha. Allah, masa gidiyordu Demet.
Hmm.
Tavsiye ederim normal süt yani.
Bence masaya çok yaslanmayalım. Hatta içecekleri de yere bırakacağım.
Bence de.
Çünkü masanın devrilme ihtimali var.
Normal süt bu. Bildiğin çikolatanın tadı gelmiyor arkadaşlar. Normal süt bitti.
Hı hı.
Marshmallow'un tadına bakayım önce.
Tavsiye etmem. Bence, bence bunu almanıza gerek yok çünkü aslında atın eşsiz bile tadı süt.
Marshmallow'ların tadında. Evet, ta-, ta-, eridiği zaman bile içtiğimizde normal süt köfte bardakları kıracağım.
Arkadaşlar çikolatası efsane. Marshmallow'un tadı da güzel ince.
İlk önce marshmallow o çikolatayı ağzına atıp sütünü içince harika.
Hı.
Cem saat kaç bu arada?
on iki.
Saat kırk geçiyor. Hmm. Az kaldı.
yirmi dakika kalmış.
yirmi dakika sonra ondan geriye sayacağız. iki bin yirmi beşe girmiş olacağız arkadaşlar.
Evet. Dışarıda havai fişekler patlayacak. Yüksek ihtimalle öyle tahmin ediyorum.
Bir şeyler açalım mı?
Aynen.
<clears throat> İzlemek için.
Ha.
Ee, şey açalım bence. Buz Devri Yılbaşı özeli açalım mı?
Açalım. Hadi yaslanalım arkamıza şöyle rahat rahat. İnci yeni yıl özel bölümümüzü açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar teliften dolayı size gösteremeyeceğiz. Buz Devri yeni yıl macerası. Biz bunu baya bayağıdır bekliyoruz. Herhalde bir iki aydır bekliyoruz.
Evet. Diğer tüm bölümlerini izledik arda arda.
Evet.
Arkadaşlar biz buz devrimizi izleyip sizlerle birlikte yine karşınızdayız.
Bir ara her gün arkadaşlar böyle bir film gecesi yaptık. Her gün belli bir saatte açıp film izliyorduk. Buz Devri'nin tüm serilerini izledik. En son bu kaldı. Bunu da dedik ki yılbaşına saklayalım. Yılbaşı gecesi izleyelim.
Anne.
Ben bir şey anlatıyorum. Beni dinle.
<laughs> Yapıyor şu anda.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bunun içindeki soslar bunda da aynısı.
Aa, aynısı mı?
Aha.
Hop.
<laughs>
Açıyorum. Başlayalım. Yeni yıla girmeden önce en azından bir kısmını izleyelim. Heh, geldi bizimki. İnci bunun adı neydi?
Şimdi.
Scrap mıydı?
Herhalde.
Evet. Buz Devri'ni biliyorsunuz arkadaşlar. Meşe Palamud'un peşinden koşan bir tane sincap var orada. Aslında her şey onun sakarlığıyla başlıyordu. İlk filmi izleyen arkadaşlar hatırlarlar.
İzleyenler yorumlara yazsın izleyelim.
Evet arkadaşlar, izleyenler yoruma yazsın lütfen.
Ama benim favorimi sorarsanız Sid.
Sid, Sid efsane ya.
Bayılıyorum, evet.
<laughs>
Benimki de, benimki de tembel nine. Nine var ya anne.
The Christmas rock!
Just got it?
Aa,
Aa,
Sure.
İngilizce.
Why did it have surprise peaches?
İngilizce.
Where?
Neden? Bir dakika. Dil seçeneği yok mu? Aa, yok. Maalesef. Alt yazıyı açacağız.
Ama İnci göremi okuyamayacak.
Ben seslendireyim mi İnci sana?
Nasıl?
O söyleyecek, ben de sana seslendireceğim. Ne dersin?
Where's our sweet little angel? What?
Çekilin yoldan!
There's your sweet little
İşte tatlı küçük meleğim geldi. Özür dilerim baba. Evet, savaş başladı. Bu kadar heyecanlanmayın.
Peaches!
The Christmas rock!
Noel kayası.
I love it, I love it, I love it, I love it, I love it.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
No, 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 don't. Oh, too late.
Yo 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 yapma, çok geç. Yapıştım.
This is the same Christmas rock I had when I was a kid.
Bu ta benim çocukluğumdan kalan Noel kayası.
It's an heirloom. It's been in our family for generations.
Kuşaklar boyu kullanılmış olan bir aile mirası.
Tonight when Santa comes by with his presents, he'll see this rock and know that a very special little girl lives here.
Bu gece Noel Baba hediyelerle geldiğinde bu kayayı görüp burada çok özel küçük bir kızın yaşadığını anlayacak.
Oh, Christmas rock, oh,
Noel kayası, Noel kayası, otuz tonluk granit.
Sen deme ya da babaya da deme.
Now you're saying it to a rock.
Herkes bir kayaya şarkı söylemiyor.
Ha, baba deme.
Christmas tradition.
Ne oldu? <laughs>
Ben böyle
Don't Sabers have Christmas traditions?
Tamam, sen benziyor o zaman.
Oh, yeah.
Niye sevmedin dublajını?
Every year, my dad would bring home the biggest,
yok sevdim.
<laughs> Aa, bu şey değil mi?
fattest gazelle, our presents, and we play games with
Şeftali.
Şeftali'nin
the gazelle
Evet.
küçüklüğü.
and dance with them and not eat them.
İnci.
The end.
Merry Christmas, my
Aha geldi bizimki Sid.
Hem de.
That's some
Ama böyle güzel değil değil mi?
Evet bence de.
Step away from the stove.
Güzel ya bence yine.
Çünkü Sid'in oradaki sesi çok güzeldi.
Ha evet, dublajdaki.
Don't tempt him.
Uncle Sid, we need this so that Santa can find us tonight.
Sakin ol, sakin ol.
Ben o bölümü daha çok seviyordum. Başka bir bölüm istiyorum.
<laughs>
We could go right
Ya o kadar beklemiştik. Kokinalara bakın. Çok güzel.
Ha, bizim de var kopyamız.
Evet.
A Christmas tree.
Şey diyordu ya İnci. Neydi? Neslin tükeniyorsa alkışla.
You know how ridiculous that sounds?
<laughs> Bir
Kim?
<laughs> Sid.
önceki bölümde.
Şey öyle diyordu. Neydi onun adı? Mamut.
Ee, neydi mamutun adı? Neydi ya?
Ay unuttum.
Meni Meni.
Hı.
Ay solucan atıyor.
<laughs> Sid ya.
Anne ağlıyor. Anne ağlıyor. Çok komik ağlıyor.
Ya kıyamış.
Kaydım gördün baba, keşke bu.
Gördüm.
Şöyle ağ- ağlayarak kaydı.
Benim en sevdiğim Sid.
Benim de.
İnci.
Benim
Bu mu?
Kışkırtma.
Sincap mı?
Hı hı.
Ha.
Bu ortalığı karıştırıyor.
Ha. Bak şimdi gene ne felaket açacak. Aa, örümcekmiş o. Örümcek ısırdı.
Hem de tarantula.
I guess because he doesn't have a
Evet. Kutu oyununa geçelim mi?
Bence de ya.
The north one?
Kaç dakikamız var?
Dört bence.
Aa, az kalmış.
Dört dakika mı?
dokuz dakika var.
Honey, you can't come with us.
dokuz dakika kalmış.
Ve sana huzur.
Kim milyoner olmak ister?
Onu çok izlemek isterdim şu an aslında.
<laughs> Ben de.
Ya buradan
Aa, Güldür Güldür Show.
Ama burada girmeyeceğiz ki yılbaşına.
Burada saymazlar mı diyorsun?
Aa.
mi?
Biraz koyup getirsin.
Hayal edin diye söylemedim ama.
Ben bu direkt yanlış anlaşılır. Hiç öyle bir şey söylemek istemedim. Bu iyi yani duşta insan rahat eder. Duşta söyler misin? Söylerim. Ama ben duşta arabesk söylemeyi seviyorum.
Ama siz yine de hayal etmeyin yani.
Arkadaşlar köfteyi getirdim. Merhaba.
Köfte. Bizimle birlikte otursun burada. Arkadaşlar önce yeni yıla girelim. Sonra biraz kutu oyunu oynayalım. Ne dersin İnci?
Kaç dakika kaldı?
Az kaldı. Demet iki üç dakika kaldı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ne açayım? Bence şurada girerler.
Bence de.
Her zaman yaşayacağım. Çünkü ben, çünkü ben bu hayatta bir tek
İnci.
Hı.
Az kaldı. Yeni yıla giriyoruz. iki bin yirmi beşe.
Ve filmimizi kapat. Azıcık arkadaşlarla ilgileniyoruz.
Evet.
Ah ben şiştim, yemeyeceğim.
<laughs> İnci baya baya yedi arkadaşlar. Şişti şu anda. Şimdi gireceğiz galiba. Hop.
Onun zamansız bir konu olduğunu söylemeliyim. Bence tüm zamanların en iyisi.
Aç şimdi herkes iki bin yirmi beşteki ilk hedefini söylesin. Gerçekleştirmeyi planladığı. İnci senin hedefin ne?
Oyuncak araba.
Oo, <laughs> İnci'nin işi gücü oyuncak. Demet senin gerçekleştirmeyi planladığın öncelikli hedefin. Bu arada aa, girmek üzereyiz. Başka bir şey aç. Son bir dakika. İnci hadi ondan geriye sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yeni yıla girdik.
Hoş geldin iki bin yirmi beş.
Aa bakın tam biz deyince geldi.
<clears throat> Arkadaşlar yeni yıla girdik.
Evet.
Hadi gel arkadaşlara yeni yıl iyi dileklerinde bulunalım.
Ben dediklerimizi istiyoruz.
Az önce ne diyorduk arkadaşlar? Demet'e hedefini sormuştum. Önce ben hedefimi söyleyeyim. Yeni yılda hedefimiz arkadaşlar iki bin yirmi beş bitmeden önce kanalımızın sizlerle birlikte bir milyon takipçiye ulaşması. Ne diyorsun İnci? Olmayacak bir şey değil. Neden olmasın? Zaten çok kısa bir sürede kanalı takip edenler biliyordur arkadaşlar. Çok kısa bir sürede dört bin takipçiye ulaştık. Bu çok zor bir rakam bence.
Evet.
Bir de bizi izleyenleri hep pastacı görüyoruz.
Evet. Evet.
Hep pastacı, pastacı, pastacı görüyoruz takipçilerini.
Yani demem o ki arkadaşlar sizin sayenizde dört bin aboneye ulaştık. Bu da şu anlama geliyor. Demek ki videolarımızı beğeniyorsunuz, keyif alıyorsunuz. E bu da bizi daha çok motive ediyor. Daha güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. İşin aslı eğlenmeye çalışıyoruz. Eğlenirken e, sizi de eğlendirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Bu sene içerisinde dediğim gibi hedefim bir milyon takipçiye ulaşmak. O plaketi almak istiyoruz İnci. Değil mi?
Evet, plaket istiyoruz evet.
<laughs>
Plaket bile. Plaket, plaket, plaket.
bir milyon plaketimizle iki bin yirmi beş bitmeden önce alacağımızı düşünüyorum ben. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sen ne söylemek istersin arkadaşlara?
Ben de sağlık mutluluk istiyorum.
<laughs> Sağlık, mutluluk ve bol bol takipçi istiyor İnci.
Arkadaşlar ben de iki bin yirmi beş yılından araba istiyorum.
Eyvah, eyvah.
Araba mı istiyorsun?
Artık kutu oyunu oynamaya geçelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz?
Bence artık geçebiliriz.
Peki.
Aa, hediyelerimizi açacağız da. Önce hediyeleri mi açsak?
Hayır daha yemedik.
Evet, önce hediyeleri.
Hediyelerimizi açalım. Hadi.
En son yiyeceğiz yani.
Hadi arkadaşlar hediyelerimizi açalım bakalım.
En son yiyeceğiz.
E burada kalsın, istediğimiz zaman yeriz.
Ya yeriz yine. Dursun.
Arada bir yeriz.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Köfte masadan bir şey mi çaldı, siz mi verdiniz?
Biz vermedik. Kendi bir şeyler çalmış.
Bir şeyleri almış.
<laughs>
Az önce kavurma verdik yemedi, şimdi kavurma almış.
Kendi istediğinde her şeyi yer.
Evet.
Biz önce yemiyor, kendi yiyor. Kendi aldı.
Kendi isteyecek illaki. O benimki galiba çünkü Cem bu seninki.
Açayım mı? Bir bakayım. Bu benimki, evet.
Evet.
Bu seninki.
Bu da benimki.
Bu kiminki?
Bilmem bakalım.
Bu kimin hakikaten? Arkadaşlar burada bir sahipsiz hediye var. Acaba kimin?
Açalım.
Benim.
Senin hediyen.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. En sevdiğim renk.
Evet.
Sıra İnci'de. İnci açsın bakalım neymiş.
Çok güzel.
Heyecanlı mısın?
İnci kaç gündür bu oyuncağın ne olduğunu biliyordu ama açacağım diye ısrar etmedi. Akıllı akıllı bekledi bugünü. <laughs>
Kendim de bakayım.
<laughs>
Açmak istiyorum.
Ha sen onu aç. Ben de kendi hediyemi açayım.
Sen bunu açarken ben de açayım.
Önce sen aç.
Bana iki tane mi aldınız? Aa, elbise. En sevdiğim model.
Bana niye iki tane aldınız, bana bir
<laughs>
Oversize.
tane?
Senin hediyen çok güzel ama.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Baba açar mısın? Son birkaç çubuğu buldum.
Son birkaç çıktı.
Aa,
Burada da bir sürü yiyeceği var.
bir bile. Cem şeye benzemiyor mu?
Anne bak.
Erdal Bakkal'a.
<laughs> Aynen, hakikaten benziyor.
Baksana bir. Çok benziyor.
Ben de şöyle bir nasıl oynanıyormuş arkadaşlar. Buna bakayım hızlıca. Oyuna yaşı en küçük olan oyuncu zar atarak başlar. Eğer zar tek bir renk gelirse o renk hamburger alır. Eğer gelen zar dört renkli ise istediğiniz renk bir hamburger seçebilirsiniz. Eğer zarda X işareti gelmişse pas geç.
Pas geçiyoruz.
Sen nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun İnci?
<laughs>
<laughs> Nereden biliyorsun?
Cin cin cin.
Bu arada kafasına dokunsanıza bir.
Yumuş mu?
Sonra hamburgerlerin altında birden dörde kadar numaralar
Ben bundan korkuyorum ha.
Deli misin?
bulunmaktadır. Numara hamburgeri kaç numarası geliyor?
<laughs> Gayet şirin. Tontiş. Tontiş aşçı.
Ben hala... Kaybeden nasıl oluyor biliyor musunuz?
Ha.
Şu kemeri patlayacak.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar altında bir yazıyor.
Başlayalım bir an önce.
Bunu ağzına koyduktan sonra kafasına bir kere basacağız şöyle.
Anne kulağın nerede olduğunu görüyor musun?
Evet. <laughs>
Bak kulağın nerede, bak maymun.
Ya hadi başlayalım. Çok merak ettim.
Hadi başlayalım. Yes.
Bunların hamburger olduğunu fark ettiniz mi?
Evet, hamburger.
Evet.
Zarı atıyorsun İnci. Başla. Mor renk bir tane hamburger ağzına koyuyorsun. Bir kere basıyorsun. Tamam. Demet'te sıra.
Sıra bende.
İstediğim bir renk.
İstediğin bir renk seçiyorsun. Altına bak. Kaç yazıyor? <laughs> Hayır, uyanık. Hayır. Kaç?
Dört. <laughs>
Dört. <laughs> Al bakayım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Yaşlı bu.
<laughs>
Evet. At ağzına. Dört kere bas bakayım.
Hadi bakalım.
Korkuyorum.
Şöyle dursun. Bir, iki, üç. Kaldır elini. Dört. Aha. Demet bir sıra. Bir, iki, üç, dört.
Ay çok korkuyorum.
Aa!
Ya, ya kesin bende patlayacak ya.
Çok şişti. <laughs> Turuncu mu kırmızı mı?
<laughs> İki.
İki. Bence artık karnı patlayacak bunun. Çünkü davul gibi oldu. Bir, iki. Hayır! Bende mi?
Hayır, babam da patlayacak.
Pas!
Ya!
<laughs> Ya İnci de patlayacak.
Allah!
<laughs>
İnanmıyorum.
Ha, kaçtı bu? İki. Bir, iki.
Heh, şimdi patladı.
Bu ne be? Bu muydu?
Ben karnım patlayacak, karnından çıkacak zannettim.
Hayır, ben de böyle sesli gürültülü bir şey olacak zannettim.
Evet.
Bir dakika dur, patlamadı bu daha. Aa, şimdi patladı.
Oh.
<laughs> Evet. Bu kadar. <laughs> Önce kollarını açtı falan.
Hadi.
Bir garip oldu.
Evet.
Evet, bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar.
Ben bir tur.
Güzel bence, ben beğendim.
Senin, senin hınzır kedi çok güzel İnci. O çok fena korkutuyor.
Ben bir tur daha. Ben bir daha bir tur daha oynayalım.
Aa, ben hediyemi açmadım.
Oyuna daldık.
Evet. Bunlar da benim hediyelerim arkadaşlar. En sevdiğim yazarın iki kitabı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle oku.
Kesene bereket. <laughs>
Evet arkadaşlar, hepinize mutlu mutlu yıllar diliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bu arada e, Tombik Aşçımız da sizden ne yemek yapayım diye soruyor.
<laughs> Yorumlarda yazın ne yemek yapsın.
Arkadaşlar bence Tombik Aşçı ha, yemeklerimizi yapıyor ama yiyor kendi.
<laughs>
Hoşçakalın.